Merhaba Robin.
Merhaba Sara, sana da merhaba.
Merhaba, makyaj ne oluyor?
Süslenmek gibi bir şey. Ama suratın için.
Ben büyüyünce bir makyaj sanatçısı olup özel efekt ve canavar makyajları yapmak istiyorum.
Bekle. Bir kurt adam olmak istemiyorum.
Olmayacaksın.
Ama Sara, bugün bir dinozor deneyi yapacağımızı sanıyordum.
Sonra yapsak olur mu?
Olur sanırım.
Sonra yapmak harika fikir. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Şimdi bir kurda benzemek istemediğinden emin misin?
Sorun ne ufaklık?
Sara bugün dinozor deneyi yaparız demişti ama şimdi Robin'le makyaj yapıyor.
Riley'i neden çağırmıyorsun?
Anneannesinin yanına gitti.
Peki ya şu çilli çocuk?
O çil değil, su çiçeğiydi. Dışarı çıkması yasak.
Peki ya Dino arkadaşların?
Baba, dinozorlar arkadaşlarım değiller. Onlar araştırma konularım. Dinozorların arkadaşı yoktur.
Bu üzücü.
Neden?
Kulağa yalnız geliyor. Yani insanların arkadaşları olur. Dinozorların neden olamasın? Görünüşe göre
Görünüşe göre dinozor deneyi zamanı.
musluk çalışmıyor.
Sağ ol baba.
Aa, önemli değil.
Bakalım deneyim için hangi dinozor ortaya çıkacak? Bir dinozor. Ama türü ne acaba? Uzun tüylü bir kuyruğu var. Pek büyük değil. Hindi boyunda sayılır. Ve dişlek bir tip. <gasps> Bu bir Insivosaurus. Şimdi 517 numaralı dino deneyimi yapabilirim. Insivosaurus'a arkadaş edinir mi? Ama önce Insivosaurus zamanı geldi.
O ne yapıyor öyle?
Dinozor kılığına giriyor. Bunu hep yapar.
Süslenmek gibi ama bilim için. Gak!